Evet arkadaşlar, arkeolog Mustafa Eryaman hocamızla birlikte Fertek'teyiz. Karşımızda Fertek Hamamı'nın kapısı var. Evet hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz Senem Hanım.
Teşekkür ediyorum. Neler söyleyeceğiz?
Öncesinde Fertek bir kasabaydı. Daha sonra Niğde Belediyesi'nin içerisine dahil oldu ve Fertek Mahallesi olarak vücuda getirildi. Merkezi kubbe bir hamam yapısını görüyoruz. Niğde ilinde bu planda birçok hamamı daha öncesinde biz işlemiştik. Tabii bu hamamın kitabesine baktığımızda Sultan Abdülmecit döneminde 1853 yılında vatanperver Turşucuoğlu Stilyanus tarafından vücuda getiriliyor. Mimar ise Develli Zille'den Şahmuroğlu Yusuf Kalfa tarafından inşa ediliyor. 12 satırlık kitabeye baktığımızda Hristiyan Ortodoks yani Karamanlıca harflerle Karamanlıca olarak ele alındığını görmekteyiz. Kitabe şu şekilde ifadeler söz konusu. Şevket Meap Abdülmecit Asrı Malikiyetinde 1852 Haziran gurresinde iş bu hamam inşasında mübaşeret olundu. 53 hitamı Mart'ta bu kemalde görüldü. Bunun meydan almasına metanet gösterenler rahmetli hayrat sevici Hacı Zampazadeler, ihtiyacına inaye hümamiye sunanlar, rahmetli vatan sevici Eksergani komşular, Turşucuoğlu Stilyanus Nazarı Mahsusası, Develli Zille'den Şahmuroğlu Yusuf Kalfası, suyunu da Kudretullah hiç yok yerden gösterdi. Satırda ise şifa sokusunda kalır kimin var ise derdi, Skoyli ona vakfolundu salbesal varidatı, uzak etsin Rabbi bundan her türlü kaderatı şeklinde, altta ise 31 Mart 1853 şeklinde kitabe sona eriyor. Burada hem hamamı yaptıran mimar hem de hamama maddi destekte bulunan ahaliye ve en başta da Sultan Abdülmecid'e, dönemin padişahına bir teşekkür ve övücü ifadeleri biz bu kitabede görebilmekteyiz.
Teşekkür ediyorum.